Hepiniz Toplumda Sosyal Hizmet Dersi kapsamında düzenlediğimiz bu anlamlı buluşmaya hoş geldiniz. Adım Burcu Hatipoğlu, Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Sosyal Hizmet Bölümünün doktor öğretim üyesiyim ve bu dersin yürütücüsüyüm. Bugün burada yalnızca bir sunum dinlemek için değil, birlikte düşünmek, birlikte öğrenmek ve belki de biraz, biraz rahatsız olmak için toplandık. Bu yüzden kendimize şu soruyu soralım. Bir şehir gerçekten herkes için mi tasarlanır? Yoksa farkında olmadan bazılarını dışarıda mı bırakır? Çoğumuz günlük hayatımızda çoğu şeyi sorunsuz yaparız, yürürüz, toplu taşımaya bineriz, şehrin gürültüsünde kaybolmayız. Ancak bazılarımız için şehir karmaşıktır, düzensizdir ve çoğu zaman ayırt edilmesi zor, yönlendirilmeyen bir ses kalabalığını içerir. Kör ve görme engelli bireyler içinse yönlendiren, ayırt edilebilir ve güven veren işaretler, sesler önemlidir. Bu nedenle ulaşım, kör ve görme engelli bireyler için yalnızca bir yerden bir yere gitmek değil, bağımsızlık, güven ve kendi hayatı üzerinde söz sahibi olabilmektir. Bir durakta hangi aracın geldiğini anlayabilmek, bir kavşakta güvenle karşıdan karşıya geçebilmek, bir kaldırımda engellerle karşılaşmadan yürüyebilmek. Bunlar ayrıcalık değil, bunlar temel haklar. Bugün sunum yapacak öğrencilerim bu konuyu yalnızca kitaplardan değil, sahadan, dinleyerek ve gözlemleyerek çalıştılar ve şunu fark ettiler. Erişebilirlik yoksa şehir eksiktir. Ayrıca erişilebilirliğin yalnızca kör ve görme engelliler için değil, yaşlılar, çocuklu ebeveynler ve aslında hepimiz için gerekli olduğunu gördüler. Yani bu konu bir azınlık meselesi değil, iyi bir şehircilik ve iyi bir sosyal politika meselesi. Bugün aramızda belediyemizin ulaşım hizmetlerinden sorumlu çok değerli bir temsilcimiz Sayın Müdürüm var. Bu bizim için çok önemli. Çünkü politika ancak dinleyerek ve birlikte düşünerek gelişir. Altı Nokta Körler Derneği'nin kıymetli üyeleri de bugün burada. Onları yalnızca konuk olarak değil, bu şehrin gerçek kullanıcıları ve en önemli bilgi kaynakları olarak görüyoruz. Ve şunu unutmayalım, bazen küçük gibi görünen bir düzenleme ve doğru konumlandırılmış bir durak, hissedilebilir bir zemin birinin hayatında çok fark yaratabilir. Bir gün umuyoruz ki bu şehirde herkes yürümek için güvenli ve doğal bir hak haline gelsin ve belediyemiz de erişebilirliği sadece bir zorunluluk için değil, bir iyi uygulama, bir doğru uygulama olarak hayata geçirsin. Toplumsal dönüşümler çoğu zaman bir sınıfta bir sunum üstüne tartışarak iyi bir diyalogla gerçekleşir. Sevgili öğrencilerim, birazdan arkadaşlarınız sizlere çalışmalarını anlatacak. Ancak ben sizden küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Lütfen onları yalnızca dinlemeyin. Bir anlığına kendinizi o kaldırımda yürürken hayal edin.
Katılımınız için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Merhabalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben Sosyal Hizmet Bölümü 3. sınıf öğrencisi Sude Albeni. Bugün arkadaşlarımla birlikte sizlere görme engelli ve kör bireylerin günlük yaşamlarında ulaşımda yaşadıkları sorunlardan bahsedeceğiz. Araştırmamızın amacı görme engelli ve kör bireylerin günlük yaşamlarında özellikle ulaşımda yaşadıkları sorunları yakından anlamaktır. Bu araştırmayla Kütahya Merkez Sokaklarındaki sorunlar tespit edilerek farkındalık oluşturmak, toplumsal farkındalığı arttırmak ve görme engelli kör bireylerin yaşamını kolaylaştırmak için neler yapılabileceği konusunda fikir geliştirmektir.
Merhabalar, ben de Ebrar Öncü. Benim size anlatacağım kısım görme engelli ve kör bireylerin bağımsız hareket etmesine yardımcı olan sarı kılavuz çizgilerin sahadaki uygulamaları ve karşılaşılan sorunları fotoğraflarla göstereceğim. Bu yol boyunca hiçbir şekilde sarı kılavuz çizgiye rastlayamadık. Bu da bizim görme engelli ve kör bireylerin bağımsız hareket sorununu oluşturmaktadır. Bu merkez sokakta yol boyunca sarı kılavuz çizgilerimiz bulunmakta. Aslında bütün Kütahya merkez sokak ve caddelerinde bu şekilde olması gerekiyor ki görme engelli bireylerin istedikleri yerlere daha kolay ulaşmasını sağlamaları açısından.
Merhaba, ben Eslem Yener. Cumhuriyet Caddesi Sevgi Yolu girişinden size söz edeceğim. Biz burada yolun iki yönlü olması, iki yönlü yaya yolu olması sebebiyle sadece tek yönde sarı kılavuz çizgileri gördük ve bunların etkisini üç şekilde ele aldık. Yönlendirme kaybı, karşılıklı güvenlik ve standart ihlali olarak biz ele aldık. Yönlendirme kaybı şeridin olmadığı alanlarda göründüğünde nereye basmanız gerektiği veya hangi yöne ilerlemeniz gerektiği konusunda hiçbir işaret alamazsınız. Karşılıklı güvenliğe baktığımızda ise çok yönlü yaya trafiği olan bir caddede sadece tek bir yönden gelen şeridin bireye rehberlik ederken diğer yönden gelen bireyi korumasız bir şekilde bırakmaktadır. Standart ihlaline baktığımızda ise kapsayıcı bir erişilebilirlik sağlamadığı için altyapı standartlarına aykırıdır ve kılavuz sistemin amacını eksik bırakmaktadır.
Trafik ışıklarında sesli anons sisteminin olmaması görme engelli ve kör bireylerde çarpmalara, yaralanmalara, hatta ölümlere bile sebep olabilir. Bireylerin bağımsız bir şekilde hareket etme hakkını kısıtlamaktadır. Kütahya'daki sokakları gezerek trafik ışıklarında bulunmayan sesli anons sistemlerini ve ya da bulunmasına rağmen çalışmayan, bozuk olan ya da yanlış anons veren trafik ışıklarını belirledik. Burada yolun her iki tarafında da trafik ışıkları bulunuyor yaya geçidinde. Ama trafik ışıklarında sesli uyarı olmadığından görme engel ve kör bireyler ışığın durumunu anlayamazlar ve güvenli bir şekilde geçiş yapmaları zorlaşır.
Merhabalar, ben de Duygu Tuanacan. Ben de size bugün bazı şehirlerde bulunan Türkiye'de görme engelli ve kör bireyler için yapılan uygulamalardan bahsedeceğim.
Öncelikle Muğla erişilebilir kent çalışmalarından başlamak istiyorum. Menteşe Belediyesi 2014'ten sonra kaldırımlara engelli geçitleri eklemeye başlamıştır. Fiziksel koşullara uygun oldukça kaldırımlar erişilebilir hale gelmektedir. Belediye bina girişlerinde hissedilebilir yüzey uygulamaları yapılmıştır. Kaldırımlar Türkiye Standartları Enstitüsü'ne göre genişletilmiş ve eğimler düzenlenmiştir. Diyarbakır örneğine baktığımız zaman da şehir genelinde birçok yerde hissedilebilir yüzey uygulaması bulunmaktadır. Bu yüzeyler yön bulmayı kolaylaştırır ve tehlikeleri fark etmeyi sağlar. Gören göz yazılımı ise görme engellilerin bağımsız hareket edebilmesi için geliştirilmiş bir yazılımdır.
Konunun genel olarak topluma katkısından bahsedeceğim. Biz bunu da üç şekilde ele aldık. Eşitlik ve bağımsızlık, ekonomik güç ve inovasyon olarak ele aldık.
Şimdi şöyle, Mart 2026'dan sonra bizim yeni ihalemiz devreye girecek. Özellikle toplu ulaşımda validatör dediğimiz basım yaptığımız makinalarda biz hem görme hem duyma engelli arkadaşlar, vatandaşlarımız için bu sistemi getireceğiz. Bilgilendirme ekranlarımız olacak. Duraklarda da mobil sisteme uyarlı hem sesli hem görüntülü kısmını çok fazla bilmiyorum. Onu teknoloji olarak entegre etme şansımız var mı onu bilmiyorum da. Hani kütüphane şartlarında biliyorsunuz mevsimsel şartlar biraz ağır kış sezonlarında. Onunla alakalı çalışmalarımız devam ediyor ama otobüs içerisinde bu sesli ve uyarılı sistemlerimiz aktif hale gelecek Mart 2026'dan sonra mı? Trafik ışıklarında da ses sistemlerle alakalı şu an firmalarla görüşmelerimiz devam ediyor. İnşallah onu da 2026'nın ikinci çeyreğinden sonra uygulamaya alacağız. Kaldırımlarda özellikle hocam ciddi bir inşaat sektörü var. Sürekli bu kaldırımlar maalesef inşaatlardan dolayı tahribat uğruyor. Belediyenin de şartları, bütçesi olsun belli. Hani bu konularda şikayet alıyoruz ama hızlı müdahale etmeye de çalışıyor fen işlerindeki arkadaşlarımız. Ki imalat aşamasında da ihalede hep bunlar belirtiliyor. Engellilere ne kadar bir pay ayrılması gerektiği, bu kılavuz çizgileriyle alakalı ne kadar imalat yapılması gerektiğiyle alakalı zaten kanun ne diyorsa biz de onlara uymak zorundayız. Her sokak ve caddede de görme engelli vatandaşlarımız bize müracaat ettiklerinde onlar için ayrı bir park yeri hem levha anlamında olsun hem delineatör anlamında olsun ayırıyoruz. Şahsa özel değil ama engelli bireylere özel bu şekilde ayırmalarımız da mevcut.